Aldın yine oyuncağını eline Raşit Bey, ne var? Nereye arıyorsun?
Bir yere aramıyorum Nimet. Öyle aklıma geldi de e, aküsü boşalmış mı diye.
Hı, şarj, üstünü de giydi şık şıkırdım, var bir şeyler.
Evde temizlik var Nimet.
Sana ne temizlikten?
Buyurun efendim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Buyurun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hacer Hanım, nasıl oldu Mine'nin ayağı? Arayamadım.
İyi iyi, basıyor artık.
Oh maşallah.
Maşallah da onun sıkıntısı başka şimdi.
Ne var, hayrola?
Leyla'nın teyzeler evi müteahhite vermişler de Şevket Beylerin yanına taşınacaklarmış şimdi.
Ha, ben de duydum. Yapmışlar mı anlaşmayı?
Bir dakika Raşit, anlatıyor kadın. Ne sabırsız şeysin sen. Ee, Mine istemiyor tabii, değil mi?
İstemiyor ya, nasıl anladınız?
Anlamaz mıyım ayol, kaç senelik arkadaşım, ister mi?
Yazık yazık.
Öz babasını istemez o kadın, öyle rahatına düşkün.
Yazık vallahi, içim acıdı o ihtiyarlara Nimet Hanım. Böyle işte, evladı büyüt, besle.
Yine niye çıktı o telefon Raşit Bey?
Yok bir şey Nimet. Elim alışmış öyle.
He, el alışkanlığı. Sen yine bir numaralar peşindesin ama dur bakalım. Hacer Hanım, Nazanları gördü mü, onlar ne yapıyor?
Dün oradaydım Nimet Hanım. Ne yapsınlar işte, onlar da kızın derdinde. Osman Bey gelmiş İsveç'ten.
Niye haberimiz olmadı?
Söyledim ya Nimet. Çat kapı gelmiş Şükrülere gece vakti.
Oo, düzeliyor mu yoksa araları yeniden?
Bilge Hanım'ın pek niyeti yok ama bugün buluşacaklarmış kocasıyla. Öğlen yemeğinde dediler galiba.
Ben de çıkayım Nimet. Şirkete uğrayayım biraz.
Çık Raşit, ama gözüm üstünde. Vallahi bir numara çevirdiğini duyarsam paralarım seni, bak ona göre.
Ne numarası yapacağım Nimet? Benim senden gizli neyim var?
Bilmem artık, paralarım. Ara seçim, yeni parti falan. Benim artık o işlere ne kaptırılacak param var, ne gücüm.